Selam Beşiktaşlı. Ümraniye'ye beş çektin. Başkanından, yeni hocandan, sonuçtan memnun musun? Sen de hoş geldin Şenol Güneş. Tam zamanında geldin. Takım beş iki galip geldi ama Valerien İsmael de hoş gitti mi acaba? Şenol Hoca bizden biri. Tabii ki baş tacımız. Ama neden gitti, neden geldi? Ve bir de soru soracağım hocaya, başkana ve de taraftara. Bu hoca yollamaların sonu nereye varacak? Neyi düzeltecek? on birinci haftada hoca göndermek neyin nesi? Şimdi çuvalla tazminat da ödenecek. Şenol Hoca da kuş mu konduracak bu takıma? Peki suçlu kim? Valerien İsmael mi? İsmail'i getiren, seçmesini bilmeyen yönetim mi? Ya da Şenol Hoca da yollanırsa yine herkes suskun mu kalacak? Ya geliyorlar gidiyorlar, bir takım bir şeyler oluyor. Kimseden çıt çıkmıyor ya. Neyse. Vay gidene. Bu hafta Halit Kıvanç haftasıydı. Vay gidene. Ona duyulan sevgi maç önceleri saygı duruşunu getirdi. Maçları dillendiren, seslendiren Halit Kıvanç'a manevi borç ödenmeye çalışıldı. T F F'ye teklif ediyorum. Bu sene lige Halit Kıvanç sezonu adı verilsin. Çok da şık olur. Yürekler daha sıcakken Halit Kıvanç sezon boyu anılmış olur. Şimdi Vodafone'a gidelim, işimize bakalım. Şenol Güneş gelir gelmez damardan girdi beş iki. Cenk'i ilk on bire koydu. Semeresini aldı. Cenk Tosun iki gol attı. Hat-trick'in kapısından döndü. Şenol Hoca kalede Ersin'i de kesti. Milli takımdan göz ağrısı Mert Günok'u kaleye koydu. Gedson da vardı, N'Koudou yoktu. Dele Alli yine vardı. Ghezzal yoktu. Bakalım bu makaslar takıma nasıl yansıyacak? İşin aslı Şenol Hoca Valerien İsmail'den sonra bir gövde gösterisi yapmak durumundaydı, yaptı.
Kartal uçtu. Beşiktaş Şenol Güneş'le havalara fırlarken takım da ligde üçüncü sıraya fırladı. Güzel işler oldu demek ki. Sanırsın Beşiktaş'la Fenerbahçe anlaşmış, aynı gün peş peşe alt ligden gelen lig sonuncusu iki takıma aynı tarifeyi uyguladılar. beş iki. Hayret bir şey. Nasıl denk geldi? O kadar benzerlikler var ki bir de hat-trick olsa hepten aynı olacaktı. Beşiktaş tribünleri mahşer yeri gibiydi. Bu kadar dinamik bir taraftar dostlar başına. Darısı bütün takımların başına. Büyüklük işte bu. Helal olsun sizlere. Başta çarşıya ve bütün Beşiktaş taraftarına. Coştular ya. Nasıl bir tribün sesiydi o? Nasıl bir tribün ahengiydi? Gönlüm bahçe oldu. Fenerbahçe de aynı. O da sekiz senenin acısını dindirmek için önce tribünlere sonra şampiyonluğa koşar haldeler. Galatasaray ise bir gün önce tribünlerdeki yirmi dokuz Ekim gösterisiyle yıktı geçti. Ama Galatasaray'ı da böylece yıktılar. Neyse. Ne gösteriydi ama. Made in Güneş damgalı Beşiktaş daha sahaya çıkarken üç puanı kazandı. Maça golle başladılar. Topa el var. Hakem Numanoğlu oyna dedi. Vardan penaltı çıktı. Cenk kalecinin kapattığı köşeden golü attı, bir sıfır. Dakika beş. Weghorst otuz üçte golleri ikiledi. Şenol Hoca çift santrfor oynattı, tuttu. Gol pasını veren Cenk Tosun'du. Weghorst çaprazdan çaktı, gol oldu. Devre biterken Ümraniye sahada bende varım, hop beni yok saymayın dedi. Durum oldu iki bir. Gol Del Valle'den. Bu gollü maçlar çok güzel oluyor. Tribünler de coşuyor. Beşiktaş tribünleri Cumhuriyet Marşı'yla Dolmabahçe'yi inletti. kırk sekizde müzikal gösteriye Josef de Souza'nın da katkısı oldu. Ortalanan topa balerin gibi öyle bir topuk attı ki görülesi bir hareketti. Top havalandı. Kale dibindeki Tayyip Talha'nın kafasından zıpladı. Yere inerken çaktı voleyi Talha. Beşiktaş üçüncü golüne kavuştu. Ümraniye cevabı Avuru ile elli yedide yapıştırdı. üç iki. <laughs> Aynı maçlar bak Fenerbahçe. Maç aynı Fenerbahçe'ninki gibi oldu. Kısmet. Gol sahna bitmedi. altmış ikide Cenk havalandı. Gelen ortaya çaktı kafasının tepesini. Gol oldu. dört iki. <laughs> Şenol Güneş Derin bir oh çekti. Perdeyi Weghorst usta işi bir golle kapadı. Soldan daldı, rakibini ve kaleciyi ezdi geçti, çapraza kaydı. Akıllı ve beceri dolu bir vuruşla neredeyse sıfırdan derslik bir gol attı. Koşarak bayrak direğine yöneldi, diz üstünde kaydı, sopayı kaptı, pozunu verdi. Bayrak direğindeki Beşiktaş amblemini öptü. Hakem Tugay Kaan Numanoğlu bayrak sökmeye kart çıkartmadı. Bin kere helal olsun Numanoğlu. Sen gerçekten insanoğlusun. <laughs> Masum bir sevinci kitaba uyup cezalandırmadın. Bize işte böyle genç ve hoşgörü sahibi hakemler gerek. Sona geldik. Sen de hoş geldin Şenol Hoca. Maç beş iki bitti. Oyun kaç beş iki oynandı acaba? Hani dört dört üç üç beş iki falan ya. İki maçta beş iki. Valerien'den farkı neydi oyunun? Şenol Hoca bu işi biliyor. İsmail mi? Hangi İsmail? İsmail Kartal Fener'i Şampiyonlar Ligi'ne yolladı, kovuldu. Valerien İsmael kovulmuş çok mu? Biz bize benzeriz. Fener beş iki yeniyorsa Beşiktaş da beş iki yener. Fener İsmail'i kovuyorsa Beşiktaş da İsmail'i kovar. Üzüm üzüme baka baka kararır. Tebrikler. Türk futbolu kurtuluyor. <laughs> Hadi kalın sağlıcakla.